Herkese merhaba. Ben Selda Özçelik. Bu hafta sizlerle birlikte özellikle ilkokuldaki kuzucuklarımız için kağıt katlama sanatı krigami çalışması yapacağız. Kağıt katlama sanatına origami deniyor. Eğer biz kağıt katlarken ayrıca kesme işlemi de yaparsak o zaman bu sanata krigami deniyor. Yani kağıdımızı katlayacağız, keseceğiz. En son ortaya çıkan şeklimizi de defterimize yapıştıracağız. Bize bu etkinlik için gerekli olan malzemeler sadece renkli renkli kağıtlar, yapıştırıcı, makas ve resim defteri. İlk olarak kare bir kağıda ihtiyacımız var. Ben daha önceden kesip hazırladım. Nasıl hazırlıyoruz kare kağıdımızı? Elimizdeki kağıdı kendi kısa kenarı boyutunda katlıyorum. Bu alanı kesip çıkartıyorum. Ve kare bir kağıt elde etmiş oluyorum. Şimdi ilk olarak bize gerekli olan kare kağıdımızı tam ortadan ikiye katlıyorum. Ve bir üçgen elde ediyorum. Şimdi bu üçgeni de tekrar yine tam ortadan olacak şekilde ikiye katlıyorum. Daha küçük bir üçgen elde ediyorum. Şimdi burada eğer istersem yine tekrar üçgen şekilde katlarsam krigami çalışmam kare olur. Ama yuvarlak bir çalışma elde etmek istiyorsam, ki ben şu an öyle çalışacağım, bu ucu tam ortaya gelecek şekilde katlıyorum. Bu diğer ucu da yine tam ortaya gelecek şekilde katlıyorum. Sonra bu kağıdı yine tam ortadan katlayıp bir üçgen elde ediyorum. Sonra bu üçgenin şu fazlalıklarını kesiyorum.
Katlama aşamasını bitirdik. Şimdi kesme aşamasına geldim. Yalnız kesmeden önce nereden hangi parçayı kesip çıkaracağımı çizerek belirlemek istiyorum. Çizme işleminde şu sivri olan üçgenin uç kısmını yukarı gelecek şekilde tutuyorum ve buradan keseceğim kadar bölümleri çiziyorum. Bunu kafama göre yapıyorum. İstediğim gibi çizebilirim, istediğim kadar kesebilirim. Bu tasarım tamamen size kalmış. Nasıl bir şey ortaya çıkacağını sizin bu çiziminiz belirleyecek. Ben de böyle bir çizim yaptım. Şimdi kesmek istiyorum. Hatta şurayı biraz daha şöyle içeriye alayım. Evet, böyle daha iyi gibi. Şurayı da biraz daha yuvarlayabiliriz. Evet, keselim bakalım nasıl bir şekil ortaya çıkacak. Hep beraber görelim. Çok güzel bir şekil ortaya çıktı. Şimdi hemen bunu resim defterime yapıştırmalıyım ki daha güzel görünsün.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Bir kağıt en fazla üst üste 7 kez katlanabiliyormuş. Hiç denememiştim ama denemeyi düşünüyorum. Biz de çok güzel, hem eğlenceli, hem kolay, hem de çok gösterişli güzel bir etkinlik yapmış olduk bu hafta. Ben çok beğendim. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Bu haftaki etkinliğimizde bana eşlik ettiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.